Amerika Birleşik Devletleri'ne giden bir diğer lider Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov değerli izleyenler. Berdimuhamedov da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantısına katılmak üzere New York'ta bulunuyor. Daimi tarafsızlık politikası ve Uluslararası Barış ve Güven Yılı çerçevesinde Türkmenistan'ın Birleşmiş Milletler'le yürüttüğü yakın işbirliği bu ziyarette ön plana çıkacak. Berdimuhamedov'un ziyaretinin ayrıntılarını da T R T Türkmenistan temsilcisi Uğur Sami Gezer aktaracak bizlere.
Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un liderliğinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na yapılacak New York ziyareti ülkenin çok boyutlu diplomasi vizyonunun güçlü bir göstergesi olacak. Türkmenistan bin dokuz yüz doksan beşte Birleşmiş Milletler tarafından tanınan daimi tarafsızlık statüsü ve iki bin yirmi beşin Uluslararası Barış ve Güven Yılı ilan edilmesiyle küresel diplomasi sahnesinde kendine özgü bir yer edindi. Bu çerçevede Türkmenistan, çatışmaların önlenmesi, barışın tesis edilmesi ve önleyici diplomasiye dair somut önerilerini New York'ta dünya liderleriyle paylaşmayı hedefliyor. Ülke, uluslararası hukuk ilkeleri doğrultusunda bölgesel krizlerde arabuluculuk ve çok taraflı işbirliği çağrılarını gündeme taşıyacak. Ekonomik ve çevresel başlıklar da gündemin önemli bir parçası olacak. Türkmenistan, denize kıyısı olmayan ülkelerin kalkınma zorlukları üzerine Birleşmiş Milletler çatısı altında aktif rol oynuyor. Bu kapsamda Avaza'da Ağustos ayında düzenlenen üçüncü Denize Kıyısı Olmayan Gelişmekte Olan Ülkeler Konferansı'nın sonuçları ve Avaza Eylem Programı'nın uygulanması için küresel destek çağrısı yapılması bekleniyor. Türkmenistan ayrıca Paris Antlaşması, Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi ve Çölleşme ile Mücadele Sözleşmesi gibi çok sayıda uluslararası çevre anlaşmasına taraf olarak sera gazı emisyonlarını azaltma hedeflerini vurgulamayı sürdürüyor. Bu doğrultuda Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, Küresel Çevre Fonu ve Yeşil İklim Fonu ile yürütülen projelerin altı çizilecek. Sonuç olarak Türkmenistan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda tarafsızlık diplomasisi, küresel barış ve güven, sürdürülebilir kalkınma ve iklim eylemi başlıklarıyla öne çıkacak. Çok taraflı işbirliğine dayalı geleceğe dönük önerilerini dünya liderlerinin gündemine taşıyacak. Biz de Başkan Berdimuhamedov'un New York temaslarını izleyerek gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.